Merhaba, bu videomuzda Baamboozle uygulamasının arayüzünü hep birlikte inceleyeceğiz. Baamboozle oyun tabanlı bir Web 2.0 aracıdır. Tarayıcımıza baamboozle.com yazarak uygulamaya giriş yaptığımızda bizi bu sayfa karşılamakta. Sayfada uygulama hakkında bilgilere ve bu uygulamayı kullanan öğretmenlerin görüşlerine yer verilmiş. Sayfanın üst bölümünde bir menü yer alıyor. Games bölümünde bu uygulamada yapılmış örnek etkinlikleri görebilirsiniz. Blog seçeneğinde uygulama hakkında blog yazılarına ulaşabilirsiniz. Pricing seçeneğinde uygulamanın ücretli sürümleri hakkında bilgiler yer alıyor. Class Pin seçeneği ile uygulamada öğrencilerimiz için oluşturacağımız sınıf kodunu öğrencilerimiz bu alana girerek etkinliklere erişim sağlayacak. Ancak bu özellik uygulamanın ücretli versiyonu için geçerli. Uygulamada daha önceden bir hesabınız varsa ekranın sağ tarafında bulunan Sign In butonuyla giriş yapabilirsiniz. İlk defa kayıt olmak için Join for Free seçeneğine tıklayalım. Kayıt olduktan sonra açılan ekranda örnek çalışmaları görebilirsiniz. Sayfanın sol tarafındaki menüden örnek etkinlikler arayabilirsiniz. Sayfanın sol köşesinde yer alan kütüphane seçeneği ile oluşturduğunuz etkinlikleri görebilir, yeni etkinlikler oluşturabilirsiniz. Açılan sayfanın sol tarafında bir menü yer alıyor. Bu menüde Games seçeneği altında yapmış olduğunuz etkinliklere ulaşabilirsiniz. Folder seçeneği altında klasörlerinize ulaşabilirsiniz. Like seçeneği ile beğendiğiniz etkinlikleri görebilirsiniz. Following seçeneği altında takip ettiğiniz kişiler varsa bu bölümde yer alacaktır. Game butonu ile yeni bir etkinlik üretebilirsiniz. Folder seçeneği ile dosya oluşturabilirsiniz. Bu uygulamayı kullanarak öğrencileriniz için etkinlikler oluşturup onların eğlenerek öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda bu uygulama ile etkinlik oluşturmayı göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.